Mer- Merhaba arkadaşlar. Arama sonucu nereden çıktı?
Bu da çıktı.
Evet, e, şu, bugünkü videomuzda araba modifiye etmeyi göstereceğiz Picasa'da.
Bugün araba modelimiz.
Merak etmeyin.
Araba Dodge Charger neydi?
A
Dodge Charger bilmem neydi işte, Dodge Charger.
evet, merak etmeyin. E, şey e, H T T P'sini de vereceğiz indirmek için.
S R T ha, Dodge Charger S R T.
E, girdiğimizde evet vardı vardı.
Picasso'yu genelde böyle çok kullanan var. Hı. Hı.
E, genellikle modifiye yapmak için pin piknik <laughs>
Piknik. T düzenle. <laughs>
piknik arkadaşlar dondu.
Abi kaldı herhalde lan.
Ee, videoyu durduralım, sonra devam edeceğiz.
Aa! Ya hadi başlasana be.
Evet arkadaşlar, sorunu çözdük, yani çıktık.
Sinir oluyorum Picasso'ya. Şaka şaka sinir oluyorum.
<laughs> ee, bu arada baştan söylememiz gereken şeyleri söylemedik.
<laughs>
Yanımda e, yanımda Bora Gürtunca var.
Ne söylüyorum? Burada cevap.
E, bizim alt komşumuzdu.
Aha.
E, alt ön komşumuz. Çıkmış, ne diyor?
Gizleme.
Gizleme kardeşim ya.
Sapıtmış ya.
Hadi pinkte düzenle. He hele şükür.
Piknikte. <laughs>
Piknik işte. Pink demişim.
Şurada yazıyor.
Ee.
Pi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ee, böyle.
Altta yükleniyor, merak etme.
Evet biliyorum. Buradan basınca bu çıkıyor.
<laughs> Evet yükleniyor.
Evet dondu. Dondu. Aferin.
Yuh be, kaç kez dönüyorum be.
Aferin. Arkadaşlar yine bir... Heh.
Aa vallahi.
Donma donma lütfen. Ne olur Allah'ını seveyim. Ne olur ne olur. Lütfen. Lütfen donma. Donma, kafayı yeme. Lütfen.
Bakamayacağım.
Lütfen.
Bakamayacağım. Başlıyor. İşte zafer budur. İşte zafer budur.
E, iptale bastık yanlışlık.
Evet.
Aslında daha doğrusu ben bastım çıkayım diye.
iki bin yirmi modelmiş araba be.
Ay dondu ama yine be. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Çekemeyeceğiz herhalde. Neden? Neden?
Ya, biz videodan önce bir modifiye yapmıştık ama Picasa'mız kilitlendiğinde ne yaparsınız diye hiç kilitlenmedi ki yazmıştık, göndermiştik.
Neden? Allah'tan kilitlenmedi ya. Squid filan oynayalım mı?
Donmuş, video donmuş diyecektim.
Abi sanırım bu
Ee, arkadaşlar biz videoyu durduralım da açalım. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar yaptık ama hala şu donma sebebini çözemedik. Bandicam'dan olabilir mi acaba? Yani video çektiğimiz program açık olmadan önce yoktu.
bu handikap.
Ya hala yine donuyor kardeşim ya.
Bekle bir.
Evet arkadaşlar, şimdi hele şükür ilk kez açıldı diyecektik.
Sabırsız mısın? Igniting after. Bekle açılıyor amma da sabırsızsın.
Sabırlıyız be.
Yazıları okumuyor mu?
Arkadaşlar videoyu üç dakika olsun diyecektik ama maalesef üç dakika olamayacak. üç, altı, yedi, üç, sekiz, üç, on, üç, on bir, üç dakika on bir, on üç.
Oo, üç dakika. Hayata kaydetmeyeceğim.
Yani çünkü YouTube'da yani uzun sürüyor yüklenmesi.
Bekle.
Onun için ee, artık e, taktik falan da vermeye başlayacağım Minecraft'tan.
Çok az.
Ee, yani tuzak falan, bugi tuzağı, öyle şeyler.
Bu borcu olsun. Bu borcu olsun. Bu borç olsun.
Mesela ne?
Bu borcun bunu ödemen lazım. Bu bozuluyor falan. Çünkü anladım mı?
Ya ne zaman yüklenecek ya?
Bekle belki yüklemiş tutar.
Ama arkadaşlar merak etmeyin, hızlı çalışıyor normalde. Videoyu çekmeden önce bir modifiye etmiştik biz.
Abi Allah'ını seversen çarkları durdur.
Ya
Çarklar sıkıştı.
hayır, ben sana çarklar sıkıştı.
Hayır, kafayı yedi. Hayır.
Çık çık şey.
Neden? Neden?
Çık.
Neden? Neden? Neden?
Bizim suçumuz dört dakika olmuş.
Kapat! Tamam arkadaşlar bir, bir sonraki
Arkadaşlar seri seri yapacağız. Seri seri yapacağız.
O yüzden hadi Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.